Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün günlerden e, pazar. E, Emre annemlere gitti. E, orada birkaç işi var. Ben de e, az önce duştan çıktım. Kuzey uyuyordu. Şimdi Kuzey de uyandı. Odasında oyun oynuyor. <laughs> Şu aynadan da beni kesiyor oradan. <laughs> E, şu anlık böyle işte hazırlandım. Belki dedim bir yerlere gideriz. Henüz makyaj yapmadım ama e, birkaç bir şey süreceğim. Onu da sizlerle birlikte yaparız. Bu arada dün e, bizim banyo dolaplarımız vardı. Onları kurduk Emre ile birlikte. Öyle o şekilde şu an için pazar günümüz böyle evde geçiyor. E, bir ara kışlıkları çıkartacağım ama henüz değil. İzmir'e daha çünkü çok e, kış gelmedi, sıcak. E, kışlıkları falan hazırladım. Hatta size göstereyim. Geçen videomda hurç e, almıştım ya. Onun içine bütün kışlıklarını koyamasam da birazını koydum.
Şu şekilde bayağı bir kıyafet aldı. Hem de tam böyle Kuzey'in dolabına göre uydu. Burada da e, kalan kışlıkları var arkadaşlar. Buraları da işte birlikte düzenleyeceğiz. Şu an çok dağınık. Hiç ellemiyorum o yüzden.
Ay, bebeğim yeni uyanınca böyle biraz sersem oluyor. Banyonun eşyaları da şura, şuralarda kaldı arkadaşlar. Banyo şu an perişan. İnşallah Kuzey'in doğum gününe kadar biter diye düşünüyorum. Bilmiyorum yani. Aşkım, kamerayı gördün hemen. Senin topun nerede Kuzey? Top. Top nerede top? Kuzey'in topu nerede ya? Bulabilir misin topunu? Gol yapalım mı? Ay. Bakın şimdi kendi yatağına çıkmayı öğrendi. Bakın nasıl çıkıyor, görüyor musunuz? <laughs> Telefon için her şeyi yapar. Her şeyi. Merhaba de. Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın de. Lütfen de. <laughs> Merhaba Kuzey. Merhaba. Aa hayır, yaptığın hareket çok tehlikeli. Lütfen. Düşebilirsin anneciğim.
Şu yatağın böyle kenarlıklarına da arkadaşlar kenarlık almak istiyorum. Ya da kendim yapabilirsem kendim de yapmak istiyorum. Geçenlerde bir siteden fiyat alayım dedim. Yani gerçekten bu yatağa göre e, bin elli dokuz lira dedi arkadaşlar. Oha yani. Yani bin elli dokuz lira sünger yani. Üstü de kumaş kaplama. Bilmiyorum, çok pahalı bence. Yani yapımı falan kendim yapsam hadi beş yüz olsun. Ya o kadar bile olmayabilir belki, bilmiyorum. Ama bin elli dokuz lira çok geldi bana. Sizce arkadaşlar çocuklar böyle kendi yataklarına ne zaman geçmeye başlar? Hani şu park beşik olayı ne zaman biter? Bana bir e, tecrübeli anneler yazabilirse çok sevinirim. Çünkü artık hani birazcık böyle kendi yatağında yatsın istiyorum ama henüz erken olduğunu biliyorum ama ne zaman olduğunu bilmiyorum tam anlamıyla. Değil mi anneciğim? Ay, ay. Öp anne. <laughs> Çok seviyorum seni. Çok. Kuzey, ileride büyüdüğün zaman bu videoları izleyip izleyip güleceksin anneciğim ya. Çok şanslısın ya. Az önce Emre'yi aradım. Ee, siz de gelin buraya dedi. Annemlere gidiyoruz Kuzey'le biz de. O yüzden şimdi minicik bir makyaj yapacağım. Ee, aynamı da bulamadım zaten. Banyo çok karışık. Hemen burada e, telefonumdan yapacağım. Kuzey mutfağa gitti galiba, bir saniye. Ay süngerim falan da banyoda kalmış ya. Neyse. Şöyle elimle yayacağım artık. Şöyle şöyle. Emre arıyor. Şöyle biraz pudra süreceğim çünkü çok çizgilerime doluyor. <laughs> Kuzey. Neredesin anneciğim? Kuzey neredesin? Azıcık highlight sürelim. Arkadaşlar sabah bizim burada o kadar çok köpek var ki. Yani on on beş bazen sayamadığım kadar çok oluyor. Bir de sürü halinde geziyorlar. Şu an sesleri de geliyordur. Sabah bir bağırış çağırış. Küçük bir kız e, amca kurtarmış. Küçük kıza saldırmış köpekler. Yere falan düşmüş kız. Yani nasıl olacak bilmiyorum. Çok fenalar yani.
Ya bazen dışarı çıkmaya korkuyorum çünkü Kuzey'le birlikte falan korkutucu oluyor sürü halinde dolaşmaları. Şu Farmasi'nin allığını çok seviyorum. Şöyle şeftali tonlu. Ve birazcık almanız çok yeterli oluyor. Anında böyle sağlıklı bir görüntüye kavuşturuyor. Çok azıcık rimel süreceğim. Bu ara YouTube'da çok güzel ilerlediğimi düşünüyorum. Bir vlog e, bitirip bir vlog başlatıyorum valla. Yani elimden geldiğince çekmeye çalışıyorum zor olsa da. Ama bu konuda istikrarlı gideceğim bakalım. Bir şeyler değişecek mi? Yani çok seviyorum video çekmeyi, e, burada zaman geçirmeyi de çok seviyorum. Ama insan birazcık böyle emeklerinin karşılığını almak istiyor. Ne oldu? Bu arada dün gece Kuzey uyumadı arkadaşlar. Biz banyo dolabı kuracaktık işte. Uyumadığı için o da bizi izledi. Yani resmen bir şeyler yapacağımızı hissediyor. Ah, klimayı çalıştırdı. Aşkım kapatır mısın klimayı? Çıkacağız birazdan. Böyle makyajım bu kadardı. Gayet e, az, doğal görünümlü. Makyaj yok gibi makyaj. E, şu rujum çok mat olmasını da çok sevmiyorum. Birazcık böyle nemlendiriciyle ıslatacağım. Arkadaşlar dışarıda çok köpek var şu an. Nasıl çıkacağız bilmiyorum. Çok havlama <laughs> sesleri geliyor. Evet, biz çıktık, anneannemize doğru ilerliyoruz. Bak bakayım. Geldik. Aha. Kolay gelsin.
Sağ olasın. Video çekiyor bir de.
Kolay gelsin.
Nerede? Şu emziği bir çıkarmıyorsun çocuğun ağzından, bir konuşsun.
Anneannemize geldik.
Gel, gel anneannem. Gel, çocuğumun ağzına katıyor emziği, konuşturmayacak.
Dur. <laughs> Annem emziğe karşı.
Çocuğumun ağzına karşıyım ben emziğe.
Şöyle kahveler yapmış.
İstemiyorum ben emziği.
Vay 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 vay.
Hadi.
Selam.
Aha biri götürüyor.
<laughs> Anne sen güle <laughs> güldün yani. Emre çok ciddi yaptı az önce.
Ay evet, ben gerçek.
Oscar'lıktı aşkım, ben de inandım.
Ne de komple banyo söktük.
Günaydın arkadaşlar. Bugün günlerden pazartesi. Saat sabah sekiz gibi uyandım ben. Kuzey onda uyandı. Bugün biraz ateşi var, böyle hasta gibi falan. Neyse biz de ablamla oturuyorduk, kahve içiyorduk. Şimdi kargo geldi. Hem onları size göstermek için açtım. Hem de vloguma devam edeyim dedim. Şu an pijamalarlayım gayet. Neyse ilk şöyle bir kargom var. Bu sanırım Kuzey'in yine doğum gününden olan süslemeler. Ha evet, balon gelmiş arkadaşlar, şöyle kahverengi. Bir de Stradivarius'tan bir tane çanta aldım kendime. Bu ayki YouTube paramla kendimi şımartmak istedim. Aa çok güzel. Çok güzel, çok güzel. Şöyle arkadaşlar. Hemen göstereyim. Şöyle bir çanta istiyordum kendime. Şu şekilde. Arkası önü böyle yumuşacık bir çanta. Ee, içi de böyle bir tane gözü var. İçine bir şeyler koymuşlar. Bu şekilde kendime bir hediye aldım. Öyle yani. Birazdan annemler falan da gelir. Yine bir kahve faslı olur. Bizde günler böyle geçiyor. Soğuk kahve yapıyorum arkadaşlar. Şöyle Nescafe'ni, hatta espressomu ekledim. Biraz sıcak suyla çözdüreceğim. Birazcık karamel sos.
Bak. Aynen bu tarz yapayım mı göz gibi?
Yok. Şu an saatlerimiz, saatlerimiz. Şu anda saatlerimiz beş buçuk. Kuzey Bey'in ateşi çıktı. Hemen duşa soktum. Kalpol verdim. Çok korktum ama çocuk yanıyor diye Emre'yi falan uyandırdım. O da kalktı işte. Şimdi yattı o. Zaten saat altıya falan geliyor şu an. Anneciğim, yine hangi dişin çıkıyor acaba?
Top nerede top? Ne istiyorsun? <laughs> Alamadım. Bunu çok seviyor. Güzel oğlum benim. Ateşini ölçtük, otuz sekiz nokta bir çıktı. Şu anda birazcık var. Ay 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 ay. Günaydın. Bugün günlerden saat. Bugün günlerden. Günlerden ne bugün ya? Pazartesi, salı, salı mı? Bir bakacağım. Günlerim şaştı arkadaşlar. Bugün günlerden salı. Gece bir e, video çekmiştim. Kuzey ateşlendi falan. Şimdi izledim onu. Gece gece vlog çekmek de aklına gelmez be kızım yani ya. O tiple gerçekten gözüm falan böyle morlaşmış artık uykusuzluktan. Ateşini kontrol altına aldık. Ee, sabah sekize karşı falan uyuduk Kuzey'le beraber. on gibi falan uyandık. Şimdi saat on ikiye falan geliyor. Ben de biraz evi toparladım. Şu an Katya da süpürüyor evi. Biraz sonra sildireceğim de. İyice bir güzelce süpürsün. Çamaşırlarımı makineye attım. Onun, ya bakar mısınız? Banyonun eşyaları burada duruyor. Çok üzülüyorum. Bir an önce banyomuz bitsin istiyorum. Çok berbat durumda. Kuzey'in odasındaki her şeyi de kaldırdım. Katya silecek diye. Kuzey'im burada. Takılıyor kendi kafasında çocuğun. Arkadaşlar bugün aslında pilates, e, pilatese yazılmaya gideceğim. Bu aletli pilates var ya, reformer mı deniyor, ne deniyor onlara. Gidecektim. Bilmiyorum şu an hala gidecek miyim? Bir karar vermem lazım. E, bu arada yani süpürgenin ayağına taş değmesin diye her şeyi kaldırdım. Güzel süpürdüm. <laughs> Öyle bakalım. Gidersem zaten çekerim, gidemezsem çekemem. Bilmiyorum. Bu vlog tabii nereye doğru gidiyor onu da bilmiyorum. Bu arada bir sürü kargom daha var gelecek. Onları da çekeceğim. Ee, kendime hatta kaban falan aldım. Pantolon aldım. Bir sürü şey aldım. Onları da çekmek istiyorum. Az önce kahve falan içtim işte. Biraz kendime geldim. Gerçekten çocuklar hasta olunca çok kötü oluyor. Balkonumu da değiştirdim. Bu karşıdaydı. Buraya aldım. Yağmurlar falan başlarsa ıslanmasın orada diye. Ay şu tipime bakın. Ay şu tipime bakın. Hemen yüzümü yıkamak istiyorum. Ayna yok banyoda. Her şeyi kaldırdı Emre. Banyo şu an şu, şu şekilde ve ben tabii ki de vlogluyorum. Yani çok kötü bir durumda. Ama hepsi düzelecek, merak etmeyin. Şimdi yüzümü neyle temizleyeyim Allah aşkına?
Yapılsın. Sizinle banyo düzenlemeleri çekelim güzel güzel. Ee, banyo dolaplarını düzenleyelim. Ay çok heyecanlıyım vallahi kız. Güzel olur. Şimdi şu makyajımı sileyim hemen. Şu farmasinin ıslak mendilleri gerçekten çok seviyorum. Yeterince nemli. Şu tipe bak, iki gündür aynı makyajlıyım. Çok güzel temizliyor yalnız. Yani öyle. Bu ara kendimi çok saldım ya. Bu dişler bizi mahvetti. Yüz temizleme jeliyle de bir güzel yıkayayım şimdi. Artık aynasız aynasız telefonumu koyarım. Şu Neutrogena'nın sivilce karşıtı jeli var bende. Niye bunu aldım bilmiyorum. Sivilcem de yok benim ama. <laughs> İndirimde mi görmüştüm artık bilmiyorum. Neyse güzel temizliyor ama o temizlik hissini bana yaşatıyor. Allah'ım şöyle. Ay ferahladım o ya. Nokta karşıtı tonik geçeceğim. Şu, şunu bayılıyorum gerçekten. O kadar güzel temizliyor ki. Bakın şimdi ben şimdi yüzümü yıkadım değil mi? Bakın. Yani yine bir miktar makyaj kalıntısı çıkıyor. Ama tamamıyla temizliyor. Şu ikisi benim bebeklerim. Gayet de yeterli yani. Çok fazla paralar da vermeye gerek yok. İyi, banyoyu görmek istemiyorum. Neyse yine bir yerlerde görüşürüz arkadaşlarım.
Şarj ediliyor.
Evet arkadaşlar, sadece dün e, Katya'yı çalıştırmadım. Ve şu anda bugün bütün evi tekrardan temizledi ve bütün temizliği de bitirdi açıkçası. Ee, yani bir seksen dakika falan sürdü galiba. Ya da bir saat kadar bilmiyorum. Ve yani sadece dün süpürülmemiş olmasına rağmen yine
Şarj ediliyor.
harika bir pislik çıktı arkadaşlar. Gerçekten inanamıyorum bazen. Ama size de göstermek istiyorum. Şimdi bunu boşaltacağım, temizleyeceğim. Ee, biraz şarj olduktan sonra da e, yerleri sildireceğim arkadaşlar. Öyle bakalım. Güzel gidiyor şu an için. Ben çok çok memnunum şu an. Yani iyi ki bu ürünü aldım. Kuzey bak. Arkadaşlar evde böyle dolaşan biri var. <laughs> Pijamalarını giydirdim. Oğlum kendi kendine niye atıyorsun kendini? Bu arada kehribar kolyesini de taktım. Belki ne bileyim dişinde falan yardımcı olur. Hiç takmamıştım. Daha önce küçüktü. Boynundan dolayı gıdığından gözükmüyordu. <laughs> Bu böyle yumuşak yani arkadaşlar, acıtma falan yapmayan taşlardan. Bunun e, neydi markası ya? Tots and More muydu? Öyle bir şeydi. Oradan almıştım. Çok yakıştı Kuzey'e de. Şu an perde açılıyor, onu heyecanlanıyor. Çok güzel bir esinti var böyle, tam uykuluk değil mi anneciğim? Duşa da girdik. Mamamızı da içelim. Evet arkadaşlar, şimdi oturuyordum. İki tane kargo geldi. Ee, kargolarımı biriktirecektim ama dedim ki vlogların arasında böyle göstereyim. Ee, çünkü çok merak ediyorum. Bu sefer de kargolarımı açmak için gün sayıyorum. <laughs> En iyisi böyle yapmak. Şimdi bu kargom hepsi buradan aldım arkadaşlar. Şöyle zaten son günlerde bayağı bir gündemde olan, almayanı dövüyorlar. <laughs> Bir tane e, temizleyici ürünümüz. Şimdi bu ürün arkadaşlar çok iddialı bir ürün. Bunu da ablamda gördüm. Onun videosunu da izleyebilirsiniz. Fikir Bahçesi. Kanalına abone olun lütfen. Ee, neyse bu ürünü e, bayağı bir kullanım e, şekilleri var. Yani ayakkabılarda, efendime söyleyeyim, e, kumaşlarda, koltuklarda, e, leke olan her yerde kullanabilirsiniz. Halıda falan da oluyor mu? Halıda falan da oluyor. Şöyle şurada da yazıyor zaten. Şu ne acaba? Hayır diyor buna. İkinci bir kargom var. O da e, panduf geldi arkadaşlar. Numarası yoktu ama sadece otuz altı otuz sekiz vardı. Büyük ihtimalle Emre'ye olmayacak. Ama olmazsa da iade ederim, bilmiyorum. Bana olursa iade etmem. Bana da olmazsa iade ederim. Şöyle biri gri, açık gri, biri koyu gri aldım. Yalnız bu çok küçük ama. Ama Emre'ye olmaz. Çok kararsız kaldım. Ama fiyatı çok çok uygundu arkadaşlar. elli dört T L falandı yani. Belki iade etmem. Akşama bir Emre'ye de deneyeyim. <laughs> Çok tatlılar gerçekten. Evet arkadaşlar, şimdi risk alıyorum ve sandalyeme şöyle az önce içtiğimiz kahve döküyorum. Tamam mı? Hazır mıyız? <gasps> Döktüm. İçine işledi gördüğünüz gibi. Anne, <laughs> annem olsa burada fenalık geçirir.
Allah da
Şimdi ilk önce telvesini alayım mı şundan? Evet. Mesela şöyle telvesini bir aldım. Tamam mı? Ama gördüğünüz gibi lekesi duruyor. Şöyle fıslatıyorum. Pıslatıyorum. Bakın direkt zaten ürüne güveniyorum. <laughs> Gördüğünüz gibi kahve lekesini. <laughs> Kahve lekesinden eser kalmadı. Şurada da şöyle bir lekelenmeler var. Bunu anlamadım ne?
Su lekesidir.
Bilmiyorum. Bakalım bunu da götürecek mi? Oo, ürün çok güzel. Ben ürünü çok sevdim. Aa, gelin gelin gelin. Şimdi arkadaşlar Kuzey'in salıncağı beşiği var böyle. Burada da tabii bir şeyler yediği için lekelenmeler var. Bakalım bunları da sıkalım. Şöyle. Niye yedin oğlum? <laughs> Aa, güzel çıkardı. Değil mi?
Hı hı.
Evet, çok güzel çıkardı.
Yepyeni oldu. Başak Burcu kızı. <laughs> Şöyle göstereyim.
Aa, tertemiz oldu.
Şuradan da göster. Bak.
Arkadaşlar şu an tertemiz oldu.
Evet. Şimdi şurası da var. Hazır yapmışım. Şuraları çok yalıyor. Zaten bu beşiği kaldıracağım arkadaşlar. Ee, bir silip kaldıracaktım. Hem de size ürünü göstermiş oldum. Bu arkadaşlar bebek arabalarını falan da çok güzel temizliyor. Onların kumaşını, öndeki şey lekeli yerleri falan. Bir gün önce onda da deneyeceğim ben. Temizlemem lazım çünkü. Böyle bu kadar. Bence çok güzel temizledi. Bu arada arkadaşlar ablam, ben ona iki tane şöyle ayna vermiştim. Bu aynam benim kırılmıştı. Yani şeydi, bu cam kısımları, ayna kısımları kalmıştı sadece. Ablam da bunları çok güzel bir şekilde geri dönüştürmüş. Aslında gösteririm zaten. Çok çok güzel olmuş. Bunun videosunu da izlerseniz çok mutlu olurum. Fikir Bahçesi kanalının adı. Ee, destek olursanız da sevinirim. Ben çok ama çok beğendim. Evet arkadaşlar, duşa falan girdim. Ablamlar gitti. Şimdi yemek yapacağım ama Kuzey aşırı huysuz bir şekilde şu anda. Ee, yani ufacık düşse ağlıyor. O kadar huysuz. Ee, şimdi burada vlogumu kapatayım. Bu akşam editlerim büyük ihtimalle. Ee, birkaç gün sonra artık yeni bir vlog başlatırım. Şu dönemi bir atlatalım çünkü gerçekten adapte olamıyorum. Sizleri çok seviyorum. Beni buraya kadar izlediyseniz çok ama çok teşekkür ediyorum. Ee, bir sonraki vloglarda görüşmek üzere.